Selamünaleyküm arkadaşlar. iki bin yirmi ikinin ilk videosu. İlk günü, ilk videosu. Yaylimdayız yine. Koyunlarla köyün üst, üst tarafına doğru çıktık. Koyunlarda da tedirginlik var. Veya bir zamandan beri buraya çıkmıyorduk. Koyunlarda da tedirginlik var. Köpeklerde de tedirginlik var. Daha doğrusu tedirginlik değil de köpekler tetikte bekliyor. Şu da burada bekliyor. Muhtar şurada bekliyor. Sarı gelmedi arkadaşlar. Lider de koyunun alt tarafındaydı ama nereye gitti, bir yere mi gitti göremiyorum şu anda. Ya da vurup kafayı yattı mı ne yaptı bilmiyorum. Lider de bunları benimsedikçe, bunları tanıdıkça daha da bir özgüven patlaması yaşamaya başlıyor şurada arkadaşlar. Öyle köpeklere falan kafa tutmalar, oyuna yaklaşan, ya önceden de yapıyordu da böyle bu kadar değildi. Şu anda maşallah yani daha da bir gözüme girmeye başladı. Böyle köpeklere, koyuna gelen köpeklere kafa tutmalar. Evinin önüne kadar kovalamalar. Ha git tuttuğu yerde evimi, benim evimin yanlarında dalıyor. Koyunun yanlarında dalıyor. Ama böyle yola falan çıkarttım mı köpek kaçıyorsa ta ki evinin oraya kadar kovalıyor. Koyunu böyle takip ediyor sürekli. Koy, ilk koyunun meraya geldiği zaman şey yapıyor. Ee, mesela buraya çarptığımda sabahleyin ben şu aşağıdan doğru getiriyorum koyunu. Köy şurada arkadaşlar, şöyle kalıyor. Şöyle bir çaprazlamaya bir yol var. Şuradan çıkarttım ben koyunu. Şu ağaçın alt tarafından çıkarttım. Sabah bir geldi bunları bir taradı. Bunlar da bir döndü dolaştı. Bunları taradı. Ondan sonra aşağıya şu alt tarafta yayılmaya başlamıştı koyun. Ee, geldi koyun içine girdi. Şey yaptı. Bir koyunları falan kokladı falan. Ondan sonra devam. Koyunun peşinde devam. Arazi falan tarıyor. Böyle durmuyor. Bizim geri dönen koyun olmuş herhalde. Geç koçla. Doğuranlar, doğumlara yaklaşanlar var. Geç koçlananlar var. Ee, böyle yani arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Şeyli bir gün, puslu bir gün. Ee, yükseklerde sis var. Benim üst tarafımda da daha yüksek kesimlerde sis var. Lider yatmış gece. Gece rahat durmamış. Yine kafasında biraz kan var. Niyeyse.
Nereden bulaştıysa kan var. Koyunumuzun bir de pelite boğazını aldırdı arkadaşlar. Salak salak hareketler yapmaya başladı. Kafayı sallamalar falan. Ee, şuna bir bakayım. Bugünlük de bu kadar olsun diyelim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Abone olarak destek verirseniz sevinirim. Allah'a emanet. Hayırlı günleriniz, hayırlı yılınız olsun diyelim arkadaşlar.